Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Evet, Belediye on altıya bastığım Phoenix hesabında duvar kasmaya devam ediyoruz. Evet, maratondayız hala. Bakalım ne kadar duvarımız varmış. Ben de bakmadım bayağıdır. Nerede? altmış dört duvar kalmış bu arada. En son sanırım A harfine başlamıştık. A'yı bitirdim, R'yi bitirdim. Şimdi O ve X kaldı geriye. Yani altmış dört duvar burada, bilmiyorum o kadar nasıl duvar var ya. Az gibi görünüyor da demek ki varmış. Ben yine depoları doldurdum ve bayağı uzun sürdü. Baksanız abi. Yani kırk dakikadır falan ganimet kasmaya çalışıyorum. Sırf depolar tamamen dolsun diye. Ama bu duvarları bugün bitireceğiz. Yani üç saat sürse de beş saat sürse de bu duvarlar bugün bitiyor abi. Yeter, daha fazla artık e, kaldıramayacak psikolojim yani. Geceleri falan geç yatmaya başladım sırf bu yüzden. O yüzden yani başladık şimdi duvar basmaya. Evet, şöyle sıradan devam edelim. Basamıyorum, imdat. Yani ganimet çıkmıyor ya. İlk gün neydi öyle üç milyon beş milyon herkes yani havada uçuşuyordu ganimetler. Şimdi iki milyon bir milyon baksanız abi. Yani sekiz yüz binlik beş yüz binlik yerlere falan saldırmaya başladım. Bir de kupam çok fazla düştü ya. Keşke ustada falan kalsaydım. Çok pişmanım yani kupayı bu kadar düşürdüğüme. Evet. E, bastık biraz. Kaç duvar? elli iki duvar mı kalmış? E, bakalım yani üç dört belki beş tane daha eğitim iksiri basıp bitiririz umarım ya. Tamam. Ben şimdi depoları tekrardan doldurayım. Ondan sonra videoya devam edeyim. Evet arkadaşlar, depoları tekrardan doldurdum. Bir kahvaltı molası falan verdim. O yüzden bir tek uzun sürdü. Hani benim için uzun sürdü. Size herhangi bir şey değişmedi tabii. Duvar basmaya devam edelim. Hemen şöyle. Evet. Gerçekten çok uzun sürüyor ya. Hani ganimet hani çok şükür birazcık iyileşti. Ee, fazla ganimet çıkmaya başladı ama bilmiyorum, yine de yetersiz kalıyor. Bakar mısınız? dokuz yüz, altı yüz, sekiz yüz. Ben mesela bunlara girilir mi? iki yüz mesela. Burada belediye binası alayım diye girmişim. Yani böyle böyle doldurmaya çalışıyorum. Gerçekten uzun sürüyor ya. Neyse, yine de yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince e, devam edeceğiz yani. Ben tekrardan bir depoları doldurayım. Yani otuz saniye falan sürdü ya bütün altına iksiri harcamak. Yapacak bir şey yok. Doldurayım depoları. Ondan sonra tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, tekrardan depoları doldurdum. Yine çok uzun sürdü benim için ya, bakar mısınız? Yani kırk dakika elli dakika falan bir şeyler sürdü. Çok uzun sürüyor ganimet çıkmadığı için maalesef ama yapacak da bir şey yok. Yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik sayılır. Az bir duvarımız kaldı. Onları da bitirelim istiyorum. Daha da artık e, duvarla uğraşmayalım bu hesapta en azından. Savunmaları falan çıkartırız aradan. Öyle planlıyorum. E, bir, bir milyon ganimet lazım. Bir tane daha duvar basabilmek için. Hemen bir arayalım. Çıkmazsa e, kaydı kapatırım yine. üç yüz bin geldi. Allah, gördüğünüz gibi çok ganimet çıkmıyor yani. Şansımıza bulursak diyecektim. Tamam, fena değilmiş. Hızlı bir şekilde burayı alalım.
Evet, şöyle her yere birer ikişer tane sinsi goblin bıraktım. Çok mühim değil zaten. Hani hızlandırma olduğu için hızlı çıkıyor ordumuz. Kara iksir de depo dolu olduğu için son dolara falan atmaya gerek duymuyorum. Belediye binasını zorlayabilir miyiz acaba? Hadi zorlayalım ya, alalım onu. Alasım geldi. Şuradan atsam tam belediyeye gidiyor. Şöyle beş on tane salladım ve koruyucu yeteneğiyle beraber alırız herhalde be. Koruyucu da geldi Baykuş'la birlikte. Çok iyi. Yani kupa falan da düşmek istemiyorum açıkçası. Zaten bayağı düşük kupalardayız. Daha fazla düşmeyelim. üç nokta dört oldu, basabiliyor muyuz? Ah be, basamadık. Hemen güzelinden bir tane daha köy ver bize. Bir tane daha duvar basmış olalım en azından. Son harfe geçtik artık. Son X harfi kaldı. Onu da bitirirsek duvarlarla işimiz tamamen bitmiş olacak. Burada bir milyon var ama sanırım depolarda falan iç, iç kısımda, yani hiç uğraşmayacağım o yüzden. Bilmiyorum hani siz uğraşıyor musunuz böyle ama çok fazla goblin harcadığımız için ben uğraşmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde diğer rakibi aramaya geçiyorum yani. Depolarda falan ganimet görürsem. Evet, burayı alalım ve daha fazla bekletmeyeyim ben de sizi. Normalde yine <laughs> saldırmazdım ama belediye binasını falan da alamayacağımız için. Sıkıntı yok. Şöyle aldık mı abi, üç nokta altıyı geçtik. Gayet güzel. Sıfırlayalım. Hemen şöyle çıkalım ve bir son duvarımızda basalım şu şekilde. Kaç duvarımız kalmış bir de ona bakalım. Neredesin? Şuradaydı gözümün. Duvar yirmi sekiz. Ee, ne yapalım? on iki yirmi dört. O zaman iki defa daha depoları doldurmam lazım. Ben depoları tekrardan doldurmaya çalışayım. Ondan sonra kaydı yeniden açayım. Şimdilik kapattım. Evet arkadaşlar, depoları tekrardan doldurduk. Hemen şöyle devam edelim e, duvar basmaya. Yani çok yoruldum ya. Kaç? dört tane falan eğitim iksiri bastım zannedersem peş peşe. Hani dört saattir oyundayım. Bakalım ne zaman bizi oyundan atacak, ben de merak ediyorum. Eskiden kişisel ara diye bir e, özellik vardı, artık var mı bilmiyorum ama hani uzun süre oyunda vakit geçirince oyundan atıyordu falan bizi o şekilde. Kaç duvar kalmış abi? Nerede yazıyor? on beş duvar kalmış, çok iyi. Ama hızlandırma ne kadar var bir de ona bakalım. Neredesin abi? Buradaymışsın. Nerede? Ha, yirmi dokuz, yarım saati falan var işte. Ben bir yarım saat daha kasmaya çalışayım. Muhtemelen e, fullleyemeyeceğim depoları ama fulllediğim kadarıyla duvar basarız. Gerisini de artık ya e, bu şu buradan hallederiz. Muhtemelen buradan hallederiz. Çünkü bir baskı madalyamız kalmadı zannedersem. Evet, baskı madalyalarını sömürdük abi. Hani buradan alıp almak isterdim ama maalesef buradan alamayacağız. Neyse, sağlık olsun ya. Hani burada yapabildiğimizi yapalım. Geri kalanı da burada baskın madalya, pardon, lig dükkanından alıp duvar yüzükleriyle tamamlarız artık. Sağlık olsun ya, buraya harcarız yani, önemli değil, zaten bol bol da madalyamız var. Evet, şimdi yine videoyu bir durdurayım. Ganimeti kasabildiğim kadar kasayım. Tekrardan açarım. Evet arkadaşlar, yani iksir bitene kadar tekrardan kastım, gördüğünüz gibi tekrardan dört duvar yükseltecek hale getirdik. Sanırım dört duvar ediyor değil mi? Galiba dört duvar ediyor.
Şöyle basmaya devam edelim. bir, iki. Aa bir dakika, sekiz duvar. Aa sadece ikisiyle dört duvar bastık zaten. Aa kafam karıştı ya, tamam tamam. <laughs> Şu üst tarafı bitirelim o halde. üç tanesini de basalım. Alt tarafta kalanları artık e, şeyle basmayı planlıyorum. Kaç tane kaldı? iki, dört, altı mı? altı ya da yedi tane var. Gelelim şuradan duvar yüzüklerini alalım. Şöyle aldık. Yani benim için madalya fazla olduğu için hani buraya rahat rahat basabiliyorum. Bitsin de bu aradan çıksın istiyorum daha doğrusu. Evet, son üç tane kaldı. Hadi bitirmeyelim ya. Bir tanesi kalsın değil mi? <laughs> elli madalya, elli madalya sonuçta. Zaten yeni belediye bastığımız için çok çok lazım olacak. Evet, son bir duvarımız kaldı gördüğünüz gibi. Hatta biz şöyle bir... Bir dakika, yanlış şey yaptım. Şuradan yapacaktım. Duvarları görüntüle diyelim. Fotoğraf modu. Evet. Bu kadar kaldı ya. Gerçekten elimize emeğimize sağlık. O kadar uğraşın sonucunu bence güzel aldık diyebilirim. Çok güzel görünüyor be. Harbiden o kadar uğraşa emeğe bitirdik. Köyün durumuna bakacak olursak da e, burada seken toplar dikiliyor. Çoklu okçular zaten dikilmişti buraya. <clears throat> Onun dışında monolite falan seviye basacağız. Kayasçarları seviye basacağız. Yükselmesi gereken bir sürü birim var. Aradan da onları yavaş yavaş çıkartacağım zaten. Bu hesapla işim bittiği için e, şimdi belediye on beş hesabı var. Oraya duvar basmaya başlayacağım. Bir duvarına beraber bakalım. Belki tek seferde bitirmeye çalışırız burayı. Bence tek seferde bitiririz burayı ya, öyle değil mi? Toplamda ne kadar duvarı kalmış bir ona bakalım şöyle. yüz yirmi sekiz duvar. Bence çok değil. Bunu her şekilde biz hallederiz diye düşünüyorum. Evet, bunu tek seferde bitiririz ya. Hem belediye on dört hem belediye on beş hem de belediye on altıda güzel bir maraton yapmış oluruz böylelikle. Bence keyifli oluyor yani maraton <laughs> videoları. Ganimet kasması biraz sıkıcı ama eskiyi de özlediğim için bence güzel oluyor ya. Evet. O halde tekrardan e, Phoenix'e geçeyim, videoyu da orada bitirelim arkadaşlar. Toplamda sabahtan beri ya dört ya beş tane iksir kullandım. Bakayım elimde kalmış mı? Elimde hiç kalmamış. Demek ki beş tanesini de kullanmışız bence. Bilmiyorum. Ganimet az çıktığı için bu kadar uzun sürdü de normalde e, ilk çıktığı, ilk Hammer Jam geldiği zaman da yapmış olsaydı muhtemelen e, üç dört eğitim iksirini muhtemelen hallederdik de evet, bayağı uzattık o yüzden. Sağlık olsun. Sizler de e, desteklediğiniz, izlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.